Merhaba, ben Gülden Ercins. Eşim Cenk Ercins'le beraber yaşadığımız Assos Kayalar Köyü'ndeki 410 rakımda orman içinde bir taş evdeyiz. Buradayız çünkü eşimle beraber Kuzey Ege'yi çok seviyoruz. Tabiatın güzelliği ve mitolojinin doğduğu topraklarda olmak bizi çok mutlu ediyor. Hayalimiz her zaman tabiatın içerisinde olmaktı. Denizin mavisi mi, ormanın yeşili mi diye sorulduğunda her zaman tercihimiz ormanın yeşili olmuştur. Evimiz 75 metrekare tabana oturan iki katlı bir ev. 5 yıl önce bu eve ilk geldiğimizde metruk bir haldeydi. Öncelikle altyapısıyla ilgilendik. Daha sonra çevre düzenlemesi yaptık. İçerideki mutfak ve banyo detaylarını sıfırdan yeniledik. Hayatım boyunca eski mobilya aşığıydım diyebilirim. Aile mirasının çok kıymetli olduğuna inanıyorum. Aile mirası olan parçaları, mobilyaları, objeleri yurt dışından <laughs> sürekli taşıdığım bazı parçalarla evimizde meç ederek kullandım. Evi ilk gördüğümde elimizdeki parçaları nereye koyabileceğimi hayal etmiştim. Tekstil sektöründen geldiğim için evdeki döşeme ve perdelerle ilgili detayları kendim çözmeye çalıştım. Konum olarak bulunduğu bölge açısından ve evin mimari yapısıyla Provence tarzının evimizde güzel bir efekt vereceğini düşündük. Ayrıca eşim mesleki olarak da çok hakim olduğu için evimizin teknik bütün detaylarıyla kendisi ilgilenmiştir. Genelde eskici ve antikacı gezmeyi çok severim. Hem yurt içinde hem yurt dışında. Beni etkileyen parçaları da mutlaka kaçırmam, satın alırım. Hayat görüşü olarak estetik kaygıyla yaşayan bir insanım. Dolayısıyla yaşadığım her alanı kendi estetik tarzıma adapte etmeye zorluyorum.